bin dokuz yüz otuz bir. Remzi Bucak bir Kürt aydınından İsmet İnönü'ye mektup, sayfa yirmi beş ve yetmiş yedi. C H P hükümeti bin sekiz yüz elli sayılı kanunla bir sene önce yaşanan Ağrı İsyanı sırasında on beş bin ölü sadece Zilan Deresi'nde var diye Cumhuriyet Gazetesi'nin yazdığı isyan, devlet güçleri tarafından işlenen her çeşit fiili suç olmaktan çıkardı. Yani katliam yapanın yanına kar kalsın, arkadan bir iktidar değişikliği olsa bile orada bizzat o katliamı yapanlardan hesap sorulamasın. O olayda on binlerce insan öldürülmüştü. Bu kanun sayesinde bütün zulümler affedilmiş oldu. Siz oylarınızı gene C H P'ye verin. Dedelerinizin böylelikle ruhunu şad etmiş, onları öteki dünyada büyük bir manevi huzura gark etmiş olursunuz. Bize yakışan torunlarımız oldular diye de herhalde manen uzanıp sizi alnınızdan öperler. Özellikle Kürt, Alevi ve C H P destekçisi ise bu sözüm ona.